İyi akşamlar arkadaşlar.
Sevdi.
İyi akşamlar. Evet, bakalım kim varmış burada. Evet.
Şunları kaldır.
Seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. E, seni veren Allah'a kurban olayım, uğrunda öleyim. Bakışına kurban, gülüşüne kurban.
Bana da ver.
Evet, bak.
Baba bana da ver.
Evet benim yavrum. Bak.
Hadi.
Evet, bu, bu da Burak Eymen. Heh.
Nerede?
Kucu koy kucağına, koy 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 koy. La la la. Heh. Evet, evet. Çocuklarımıza böyle hayvan sevgisini aşılamalıyız. Seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar?
Tok tok.
Çok çok.
Beni bu kalbimden Mahmut'a.
Evet. Evet. Onun adı ne?
Vay good.
Ha.
Bu gizli gibi ya.
Ne zaman doğdu? Evet.
Ne?
Hadi iyi akşamlar. Evet.
Bugün, bugün doğdu.
yirmi bir Aralık'ta doğdu bu civcivimiz. Hadi iyi akşamlar. Öptük herkese.